Tahtalardan Kur'an öğreniyorlar. Efdalul ibadeti tilavetil Kur'an. Kıyamet gününde mahşer meydanında ne bir peygamber ne bir melek, en üstün şefaatçi Hazreti Kur'an'dır buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Efendim Fatma Akar 6 Kur'an-ı Kerim bir aşevi katıldılar. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Bir Kur'an-ı Kerim bağışı 50 TL kardeşlerim. Kaç adet gönderirseniz lütfen yazalım, inşallah WhatsApp'tan yazacaklar ya da katılacaklar. Değerli kardeşlerimiz, bir Kur'an bağışı 50 TL'den gelecek. 0212 alan kodu 912 45 45 çağrı merkezimiz, çağrılarınızı bekliyoruz. Bir Kur'an-ı Kerim bağışı 50 TL. Kaç adet göndereceğimizde lütfen belirtirseniz bağışlarınızı bekliyoruz. Afrika'nın Çad ülkesinde kardeşlerimize, canlarımıza, Kur'an bülbüllerine. Hayırlı cumalar, Allah sizden razı olsun. Erzurumlu Güven Beyaztaş ailesine 4 adet Kur'an-ı Kerim Erzurum'a teşekkür ediyorum. 4 Kur'an-ı Kerim bağışladılar. Allah'ım razı olsun. Habib Baş 20 Kur'an-ı Kerim. Efendim 6 adet Rize'den Kur'an-ı Kerim. Allah razı olsun. Habib abiye teşekkür ediyorum. Rabbim Kur'an'la beraber haşreylesin. Rabbim efendim razı olsun. Sevgili kardeşimize teşekkür ediyoruz Kur'an bağışlarınızdan dolayı. 0212 alan kodu 912 45 45 çağrı merkezimize de çağrılarınızı bekliyoruz.
Çim ve ot biçme makinesinde yeni dönem başlatıyoruz. 15-20 bin liralık büyük makineleri unutun. Tırpanla, orakla uğraşmayın. İşte ASR şarjlı çim biçme makinesi. Hafif, portatif ve sudan ucuz fiyata. Üstelik 3 tane farklı kesme bıçaklı, çift akülü, kısa süreli tanıtım ve lansman fiyatıyla. Üstelik kargo bedava. Her şey dahil sadece 1999 lira. Kapınıza kadar getirip teslim ediyoruz.
ASR şarjlı çim biçme makinemiz 48 watt Lion bataryaya sahiptir. Makinemizin 3 farklı kesme bıçağı vardır. Testere çark bıçağı krom vanadyum çelikten üretilmiştir. En sert dalları ve ağaçları bile kolaylıkla kesebilirsiniz. Paslanmaz çelik bıçağımız ile de solmuş, kurumuş ot ve çimenleri rahatlıkla kesebilirsiniz. Plastik kesme bıçağı ile de taze ot ve çimenlerinizi hızlı bir şekilde kesebilirsiniz. Makinemizde bağ ve bahçenizdeki çimleri, otları hızlı ve kolay bir şekilde biçebilirsiniz. Meralardan istediğiniz kadar ot biçebilirsiniz. Ama makinemizi sadece ot ve çim biçiminde değil, budama yaparken de kullanabilirsiniz. Makinemizin krom vanadyum çelik bıçağı oldukça keskin olup zedeleme ve yaralama yapmadan tüm budama işlemlerinizde kullanabilirsiniz. Çim biçme makinemizin bataryası
Artık sizin de hem kaliteli hem de şık bir saatimiz olacak. İşte tüm dünyada satış rekorları kıran Olevs erkek saati. Tam 3 farklı model. İsteyene mavi, isteyene siyah, isteyene yeşil. Üstelik yanında bu senenin modası pilot model polarize güneş gözlüğü de hediye olarak gönderiyoruz. Saatlerimizi sizlere içerisi gözüken şeffaf kargo ambalajıyla kapıda ödemeli olarak gönderiyoruz. Gelen ambalajın içerisinden saatlerinizi görüp öyle teslim alacaksınız. İster nakit, ister kredi kartıyla ödeyebilirsiniz. Tanıtıma özen, muhteşem fiyat. Olevs erkek saatimiz deluxe paslanmaz çelik kasadır. Renk atmaz, kararma yapmaz. Çizilmez, mineral camlıdır. Olevs erkek saatimiz el, yüz yıkarken, banyo yaparken su geçirmez. Saatimiz yurt dışından ithal üründür. Saatlerimizi adınıza faturalı olarak şeffaf kargoyla gönderiyoruz. Saat almak için 7-8 bin lira vermeyin. Bir defa alın, yıllar boyunca kullanın. Bu saatler şıklığınıza şıklık katacak. Gören bakan herkes saatlerinize hayran kalacak. İşte mavi modelimiz.
İşte siyah modelimiz.
Halit Artlı, Sevgi Bostancı, Abdullah Bostancı, Ömer Aksoy, Merve Karayel, Suzan Erok, Özcan Erok. Kurbanınızı kesiyoruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Huvallahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Vekaleti verdim.
Kardeşimin adına 3 pay, 3 hisse onların hayrına ben de diyor sadaka kurbanına katılmak istiyorum. 3 pay, 3 hisse, 3 aileyi sevindiriyor. Bak kardeşim, Allah razı olsun ya. Allah vefat edenlerine rahmet eylesin. Zehra abla. Evet hocam diyor, bak Zehra ablamız bir tane de vacip kurbanının vekaletini 3000 TL'den Afrika'ya veriyor. Mazlumlar orada sevinsin hocam diyor. Ne mutlu kardeşim. Ben de Fatih Öztürk olarak diyorum ki bakın kardeşlerimizin yapacağınız iyilikleri zerre kadar şu an bakın herkese teşvik olsun. Herkes arasın, katılsın. Çünkü bugün 3000 liradan biz 15 sene evvel 3000 liraya Türkiye'de kurban kesiyorduk. Bak 10 sene evvel, 10 sene evvel. Kardeşlerim bak 10 sene sonra yabancı ülkelerde mesela değerli kardeşlerim kurbanlıklar ucuz. Hani bazen böyle mesajlar gelir telefonunuza kurumlardan. İşte Türkiye'de 12 bin, yurt dışında işte 4 bin lira diye mesela. Niye? Yurt dışında kardeşlerim ucuz. Bazı ülkelerde kurbanlıklar çok ucuz. Burada pahalı. Gelin hem Afrika'daki mazlum ve yetimleri sevindirelim, hem onların duasını alalım. O gariplerin duasını almak keseceğin kurban kadar önemli, biliyor musunuz? Allah'ın rızasını keseceğiniz kurbanın ne eti ne kanı Allah'a ulaşır. Takvanız ulaşır Allah'a diyor. Bak, kurban Allah'a yaklaşmaktır. Ne diyor Allahu Teala? Kulum bana diyor. Kulum bana bir adım gelirse ben kuluma diyor. Yani bir kulaç gelirim. Gelin kurban Allah'a yakınlık manasıdır. Allah için bir kan akıtmak, belaları, kasvetler dağılır ya üzerinizden. Hocam evimde huzur yok, bereket yok, hastam, yas.